Selam dostlarım. Bugünkü konuğum gördüğünüz gibi Honda C R V. Peki C R V'nin nesini beğendim, nesini beğenmedim? En baştan söyleyeyim, C R V Türkiye'ye sadece iki nokta sıfır atmosferik bir benzinli motor ve hibrit teknolojisiyle kombine edilmiş olarak geliyor. Başka bir seçeneği de yok. iki litrelik motor yüz kırk sekiz beygir güç ve yüz seksen dokuz Newton metre tork üretiyor. Turbo desteği olmadığı için güç ve tork dengesi biraz düşük. Fakat elektrikli motor onun açığını kapatıyor. yüz seksen dört beygir güç ve üç yüz otuz beş Newton metrede tork üretiyor. İkisinin birleşiminden nasıl bir güç ortaya çıkıyor? Bunu Honda paylaşmıyor. Diğer modellerinde de paylaşmadığı gibi bunda da paylaşmamış ama ortaya çıkan gücün performansa ciddi şekilde yansıdığını söyleyebilirim. dokuz nokta beş saniyede iki tona yakın bir araç olmasına rağmen çıkabiliyor. Yani performans konusunda başarılı. Şimdi bu anlattıklarımdan şu sonucu çıkarabiliriz. Özellikle elektrik motorunun sağlamış olduğu güç, tork ve sonuçta ortaya çıkan performans bence yeterli. Bunu da üstelik altı nokta yedi litre ortalama yakıt tüketimiyle yapıyor ki bu konuda da başarılı ve tabii ki beğendim. Ama iki litrelik motor Ö T V'yi yüzde yüz elli baremine çıkarıyor ve fiyatta dört milyon yüz elli bin lirayı aşıyor. Bunu hiç beğenmedim. Aracın dış tasarımı oldukça heybetli, görkemli. Çünkü Amerikalılar bu arabayı çok seviyor, çok tercih ediyor ve Amerikalıların tam da seveceği gibi bir dış tasarım yapılmış. Hatta bunun bir Amerikalı araç olduğunu şuradan da anlayabiliyoruz. Şuradaki sarı şerit var ya, Amerika'da olmazsa olmaz. Yani yönetmeliklerde bu zorunlu. O sebeple de bunu buraya koymak zorundalardı. Koymuşlar ve Türkiye'ye gelenler de Amerika'da satılanların aynısı ve dış tasarımı da demin de söylediğim gibi çok heybetli ve onların da seveceği bir tasarım. Ben de hoşlandım mı, beğendim mi? Evet, beğendim dış tasarımı. Ama aynı şeyleri iç mekan tasarımı için söyleyemeyeceğim. Çünkü D segmenti bir otomobil olarak satılan araçta C segmentinden alınıp konulmuş, yani Civic'ten alınıp konulmuş bir dashboard var. Hatta en küçük modeli olan Jazz'daki dokuz inçlik multimedya ekranı da aynen buraya koymuşlar. Bu da tabii ki iç mekanın oldukça zayıf görünmesine sebep oluyor. Bunu beğenmedim.
Her ne kadar iç mekan tasarımını çok D segmentine yakıştıramasam da donanımıyla, konfor özellikleriyle gerçek manada bir D segmenti otomobil diyebilirim. Mesela burada hem sürücü hem yolcu koltuğunda ısıtma ve soğutma var. Yine burada direksiyon ısıtması var. Burada dijital bir gösterge paneli var. Yine head-up display var ve şurada çok geniş bir göz var. Bura çok işe yarayacak bir göz. Şurada da yine geniş bir göz var. İki telefon yan yana sığabiliyor. Üstelik de bir tanesi de kablosuz olarak şarj olabiliyor. Bunların hepsi güzel. Bunları beğendim. Ama şarj ünitesine koyduğunuz telefon kırk kilometrede ancak yüzde yedi sekiz civarında bir şarj alabiliyor. Yani buradaki kablosuz şarj ünitesinin şarj gücü oldukça düşük. Bunu beğenmedim. iki litrelik motorun çok güzel bir sesi var gerçekten. Hani böyle gürültü değil, zevk veren bir motor. Sanki V altıdan geliyormuş gibi. Böyle gaza bastıkça o sesi, keskin sesi duydukça zevk alıyorsunuz. Bunlar güzel ve bunu beğendim. Ama bir yalıtım var ki bu araçta, demeyin yani. Küçük kardeşi H R V'de bile bundan çok daha iyi bir yalıtım söz konusu. Özellikle de zemin sesi inanılmaz içeriye yansıyor. Yani bu arabanın içine binen ve o sesi duyan insan bunun bir D segmenti olduğuna inanamaz. Bunu tabii ki beğenmedim. Honda modellerinin süspansiyon konforunu ve sürüş performansını her zaman beğendiğimi söylerim. Bunun için biraz daha fazlasını söyleyebilirim. Çünkü ağır bir kütle, iki tona yakın ama buna rağmen virajlarda yatmıyor. Hatta kontrolün sürekli sizde olduğunu hissettiriyor. Bu noktada çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Aynı şekilde süspansiyon konforu da çok iyi. Çünkü arkada bağımsız süspansiyonlar var. Bunu da hissediyorsunuz. Bunu beğendim ama keşke direksiyonun tepkileri biraz daha iyi olsaydı. Hani beğenmedim direksiyonun tepkilerini demeyeceğim ama biraz daha iyi olsaydı diyeceğim.
Araçta Bose ses sistemi var. Bunun üstüne çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani bunu beğenmedim diyecek halim de yok ama keşke yalıtım biraz daha iyi olsaydı da <laughs> müziğin sesini daha fazla açmak zorunda kalmasaydık. İç mekanda malzeme ve işçilik kalitesi gerçekten üst düzeyde. Nereye dokunursanız dokunun yumuşak malzemelerden oluşuyor. Bakın hatta şurada küçük bir parça var. Bunu bile yumuşak malzemeden yapmışlar. Kapı içlerinin neredeyse tamamına yakını yumuşak malzemeden oluşuyor. Döşemeler zaten deri. Buradaki deri döşemeleri görüyorsunuz. Bakın şuralarda bile çok sert değil gibi sanki malzemeler. Evet, sert malzeme ama dokunuşu daha yumuşak gibi hissettiriyor. İşçilik ve malzeme kalitesine diyecek yok. Bunları tabii ki beğendim. Fakat baktığınızda deri ve plastik parçaların tamamında aynı desen, aynı renk var. Yani nereye baksanız aynı rengi görüyorsunuz ve bölünmüş, parçalanmış olmadığı için de bu renkler sanki bütün aracın içi tek bir parçadan oluşuyor ve tamamı plastik gibi duruyor. Özellikle de kapı içlerinde bunu beğenmedim. Bu otomobilin bir D segmenti olduğunu anlayabileceğimiz en iyi yer galiba arka koltuklar. Çünkü şurada tam bir karışlık bir mesafe var. Önde de ben oturuyordum üstelik. Buraya geçtim ve gördüğünüz gibi bir karışlık bir mesafe söz konusu ve koltuklar geniş. üç kişi burada rahatlıkla oturabilir. Üstelik de aşağıda herhangi bir şaft tüneli yok. Sadece böyle bir iki santimlik yükseklikte bir tünel varmış gibi görünüyor ama o sizin yolculuğunuzu hiçbir şekilde etkilemeyecektir. üç kişi burada rahat rahat yolculuk yapabilirsiniz. Zaten burada kocaman da bir kol dayama seti var. İki tane de bardaklığı olan ve baş mesafesi de yine açılır bir cam tavan olmasına rağmen gayet iyi bir baş mesafesi de sunuyor. Yani arkada baktığımızda bu araç tam bir D segmenti otomobil diyebiliriz. Ama keşke şu koltuklar böyle ileri geri kayabilseydi de istediğimiz zaman bagajı genişletebilseydik. Çünkü burada bayağı bir mesafe var. Bunu ne bileyim ben belki de bir on beş santim daha ileri kaydırabilir ve bagajı daha geniş bir alan haline dönüştürebilirdik. Belki de tek eksiği bu. Bu araç pazara D segmenti olarak sunuluyor ve bunun da kanıtı bagaj alanı. Elektrikli bir bagaj kapağı var olması gerektiği gibi ve bagaj hacmi tam beş yüz yetmiş dokuz litre. Yani bataryası olan hibrit bir araçta beş yüz yetmiş dokuz litre gerçekten çok geniş bir bagaj alanı.
Ve arka koltukları yatırdığınızda bu alan bin altı yüz otuz dört litreye çıkıyor. Oldukça başarılı. Bunu tabii ki beğendim. Başka beğendiğim bir nokta daha. Şurada iki tane düğme var. Sağ ve solda düğmeler. Soldaki düğmeye bastığınızda alışageldiğimiz gibi bagaj kapağı kapanıyor. Şu kapanması biraz zaman alıyor. Sonra açalım. Sağdaki düğmeye bastığınızda kapanmıyor. Buradaysanız kapanmıyor. Ama uzaklaşırsanız buyurun nasıl kapanıyor? Başka modellerde gördüğümüz bir şey değil bu. Bunu beğendim tabii. Evet arkadaşlar, Honda C R V'nin eksiğinden çok fazlası var. Bunları ben size anlatmaya çalıştım. Sizin de itirazınız olabilir, ekleyecekleriniz olabilir. Bunları yorum bölümünde bizlerle paylaşmayı, tabii ki videoyu beğenmeyi ve eşinizle dostunuzla bu videoyu paylaşmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.